İyi akşamlar değerli abonelerimiz. Çamlıdere Kaçkınları kanalı yani Suna ve Talip olarak size çok önemli bir konuda seslenmek için bu videoyu çektik. Bizi son 2-3 ay içinde verdiğiniz destekle çok farklı bir noktaya taşıdınız. Öncelikle bu nedenle çok teşekkür ederiz.
Taşımış olduğunuz bu önemli noktada YouTube'da bizlere kanalımızı büyütmemiz için yeni olanaklar ve fırsatlar sunmaya başladı. Sizlerin verdiği destekle 2000'lerde olan abone sayımız 3100'lere, izlenmelerimiz ve aldığımız görüntülemeler %200 artınca bizim de sorumluluğumuz o derece arttı.
Sizin bu ilgi ve güveninize layık içerikler ve videolar çekmek için daha ciddi ve planlı bir sürece girdik.
YouTube'un çok kısa bir süre önce başlattığı üyelik desteği uygulaması kanalımıza üye olarak bizi destekleme imkanı veriyor. Üyelikler 3-4 farklı biçimde oluyor ve bu üyelikler size de küçük büyük bazı ayrıcalıklar sunuyor. Bunların detayları katıl butonunun altında ayrı ayrı başlıklar altında yazıyor. Üye olmadığınızda aboneliğiniz yine devam ediyor ve kanala ulaşma ve videolarımızı izleme konusunda hiçbir değişiklik olmuyor.
Üye olmadan da bizi takip etmeye devam edebilir. Sadece yorum yazarak, videoları beğenerek ve paylaşarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Bildirim çubuğunuz açık olduğu sürece videolarımız yayınlandığında yine size bildirim gelmeye devam edecek.
Üye olduğunuzda ne gibi ayrıcalıklara sahip olacağınızın ayrıntıları önümüzdeki günlerde detaylarıyla kanalımızda paylaşılacak. Lütfen bizi izlemeye devam edin.
İyi akşamlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere.